Merhaba, bugün sizlere Türkiye'de Ramazan ayı kültürü ve edebiyata etkileri konusunu anlatacağım. Nerede o eski Ramazanlar, cümlesinde bahsedilen o eski Ramazan aylarında düzenlenen eğlenceleri, Ramazan'ın edebiyatımıza ve kültürümüze kattıklarını izlerken, bu güzel ayın sadece oruçtan ibaret olmadığını fark edeceksiniz. Umarım bu video sizin için ilgi çekici ve bilgilendirici olur. Hazırsanız başlayalım. Ramazan ayı, Müslümanların ibadet, sabır, şükür ve dayanışma duygularını pekiştirdiği gibi, aynı zamanda sosyal ve kültürel bir zenginlik de sunar. Türkiye'de Ramazan ayı, geleneksel uygulamalar, edebi eserler ve eğlence etkinlikleriyle renkli bir atmosfer oluşturur. Türkiye'de Ramazan ayı, Osmanlı döneminden beri kendine has bir kültür oluşturmuştur. Bu kültürün izleri, günümüze kadar süregelmiştir. Ramazan ayının başlamasıyla birlikte, toplum hayatında bazı değişiklikler yaşanır. İftar sofraları kurulur, sahura kadar eğlenceler düzenlenir, teravih namazları kılınır, imsak vakti beklenir, oruç tutulur. Bu uygulamaların bazıları asırlar öncesine dayanan bir geçmişe sahiptir. Örneğin, diş kirası, huzur dersleri, cerre çıkmak, hırkayı saadet ziyareti, sakal-ı şerif ziyareti gibi gelenekler Cumhuriyet öncesinde şekillenen sosyal merasimlerden bazılarıdır. Bu geleneklerin bir kısmı zaman içerisinde terk edilmiş, bir kısmı da bazı değişikliklere uğrayarak yaşamaya devam etmiştir. Ramazan ayında iftar sofraları, hem aile hem de toplum için önemli bir yere sahiptir. İftar sofralarında hem orucun bereketi paylaşılır hem de dostluk ve kardeşlik bağları güçlenir. İftar sofralarında genellikle hafif ve sağlıklı yemekler tercih edilir. Çorba, salata, pilav, etli yemekler ve tatlılar iftar sofrasının olmazsa olmazlarıdır. İftar sofrasından sonra ise genellikle çay içilir veya meyve yenir. Sahura kadar ise çeşitli eğlenceler düzenlenir. Ramazan ayına özel seyir alanları oluşturulur. Karagöz hacivat gösterileri, orta oyunu, meddah, kukla oyunları gibi geleneksel tiyatro türleri izlenir. Ayrıca tasavvuf müziği dinlenir veya sema gösterileri seyredilir. Ramazan'da eğlenceyi sağlayan önemli unsurlardan biri de davulculardır. Davulcular sahura kadar sokak sokak dolaşarak davul çalarlar ve maniler söylerler. Davulcuların çaldığı ritimler ve söyledikleri maniler bölgeden bölgeye farklılık gösterir. Ramazan'ın edebiyata etkisi. Ramazan ayı, sadece sosyal ve kültürel bir zenginlik değil, aynı zamanda edebi bir zenginlik de sunmuştur. Ramazan ayına özel yazılan şiirler, ayrı bir edebiyat türü oluşturmuştur. Bu türe Ramazaniye denir. Ramazaniye, divan edebiyatında Ramazan ayını konu edinen kasidelerin adıdır. Ramazaniyeler on ile yirmi beyit arasında değişir. Ramazaniyelerde Ramazan ayının dini yönü işlendiği gibi toplum hayatı da yansıtılır. Ramazaniyeler on yedinci yüzyıldan sonra müstakil bir tür haline gelmiştir. on sekizinci yüzyıldan sonra ise yaygınlaşmaya başlamıştır. Bu tür üzerine en fazla şiir kaleme alan divan şairi ise Enderunlu Fazıl'dır.
Fazıl, Ramazaniye konulu on üç kaside yazmıştır. Ramazaniye yazan diğer şairler arasında Sabit, Nazim, Edirneli Kami, Nedim, Koca Ragıp Paşa, Şeyh Galip, Enderunlu Vasıf, Sümbülzade Vehbi yer alır. Ramazaniyelerde genellikle şu konular işlenir. Ramazan ayının gelmesinin sevinci, Ramazan ayının faziletleri ve bereketi, orucun faydaları ve farzları, iftar sofralarının zenginliği ve lezzeti, sahura kadar yapılan eğlenceler ve seyirlikler, teravih namazlarının güzelliği ve huzuru, Kur'an-ı Kerim'in indirilişi ve hatmi, Kadir Gecesi'nin önemi ve değeri, bayramın müjdesi ve coşkusu. Ramazaniyelerde ayrıca padişaha veya vezire övgüler de yer alır. Şairler, Ramazaniyelerini sunarak hürmetlerini gösterirler. Ramazaniyeler dışında Ramazan ayına özel başka edebi eserler de vardır. Örneğin Süleyman Nahifi'nin, Fazileti Savme, Zuhrül Ahire adlı iki yüz elli üç beyitlik mesnevisi vardır. Mesnevi orucun özellikleri, faydaları, farz ve sünnetleri, niyet edilmesi, fıtır sadakası ve benzeri konular işlenir. Ramazan eğlenceleri. Osmanlı döneminde Ramazan ayı, sultanlar, devlet adamları, askerler ve halk tarafından büyük bir coşkuyla karşılanır ve kutlanırdı. Ramazan ayına hazırlık olarak evler temizlenir, mutfak alışverişi yapılır, camiler süslenir, mahyalar asılır, Ramazan topları hazırlanır ve Ramazan davulcuları işe alınırdı. Ramazan ayında oruç tutmak isteyenler sahur vaktinde davulcuların manileriyle uyanır, iftar vaktinde ise topların sesiyle oruçlarını açarlardı. İftar sofraları zengin ve bereketli olurdu. Hurma, zeytin, pide, çorba, et yemekleri, tatlılar ve şerbetler iftar sofralarının vazgeçilmezleri arasındaydı. İftar sonrasında ise eğlence başlardı. Osmanlı döneminde Ramazan eğlenceleri için cambazlar, hokkabazlar, macuncular, kağıt helvacılar, karagöz ustaları, meddahlar, orta oyuncular gibi sanatçılar haftalar önceden ayarlanır ve halka gösteriler sunarlardı. Bu gösteriler genellikle Feshane ve Sultanahmet gibi meydanlarda veya saray bahçelerinde yapılırdı. Halk bu gösterileri izlerken bolca eğlenirdi. Ayrıca Ramazan eğlenceleri arasında çocuklara diş kirası vermek, ilk kez oruç tutan çocuklara hediyeler almak, pesmet dağıtmak, tekne orucu tutmak gibi gelenekler de vardı. Günümüzde ise Ramazan eğlenceleri biraz değişmiş olsa da hala devam etmektedir. Özellikle büyük şehirlerde belediyeler tarafından düzenlenen Ramazan şenlikleri halkın ilgisini çekmektedir. Bu şenliklerde geleneksel sanatların yanında modern sanatların da örnekleri sunulmaktadır. Müzik konserleri, tiyatro oyunları, sinema gösterimleri, söyleşiler, sergiler gibi etkinlikler Ramazan şenliklerinin içeriğini oluşturmaktadır. Ayrıca iftar çadırları kurularak ihtiyaç sahiplerine ücretsiz yemek verilmekte ve hayırseverlerin bağışları kabul edilmektedir. Türkiye'de Ramazan eğlenceleri hem geçmişten gelen kültürel mirası yaşatmak hem de yeni nesillere aktarmak için önemli bir fırsattır. Değerli izleyiciler, bugün sizlerle Türkiye'de Ramazan ayı kültürü ve edebiyata etkileri konulu bir videoyu paylaştık.
Ramazan ayının Türk toplumunda nasıl bir anlam ve önem taşıdığını, bu ayın edebi eserlere nasıl yansıdığını ve bu eserlerin Ramazan kültürünü nasıl zenginleştirdiğini gördük. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizlerden gelen yorum ve önerileri bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.